Kıymetli arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar. 25 Temmuz Cumartesi günündeyiz. Bugün ekip halinde gelenlerle beraber toplamda 17 tane misafir arkadaşımız vardı. Gelenlere teşekkür ederiz. Arkadaşlar gittikten sonra da şöyle kısa bir video çekip bir soru sormak istedim sizlere. Şu görmüş olduğunuz pompanın arızalı olup olmadığını şu şekilde anlayabilir miyiz ve bu pompanın sağlam olup olmadığını yorum kısmında yazmanızı isteyeceğim. Sizce bu pompa arızalı mı?